Önce istersen bir piyasa değerlendirmesi alalım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Haftayı ve Ağustos'u da kapatıyoruz. Eylül biraz yoğun olacak, hafta enflasyon gelecek.
Evet.
Neler bekliyoruz bugün, nasıl bir gün olur, dinleyelim seni.
Tabii ki. Evet, Ağustos ayını kapatıyoruz artık. Son işlem günündeyiz. Borsa İstanbul'da dün, geçtiğimiz günlerde endeks 11.600 üzerinde test ederek aslında yeni zirveyi tazelemişti. Ancak kısa vadeli göstergelerde teknik olarak aşırı alım bölgesine geldiğini görmüştük. Bu nedenle endekste bu seviyeleri aşmakta bir miktar zorlandı ve geri çekilmeler görmeye başladık. Ardından 11.400 desteğin altına doğru bir geri çekilme gördük ve burada aslında 11.400 altına inilmesiyle birlikte göstergelerde de bir miktar dönüşü işaret eden bir zayıflama görmüş olduk. Dün de endeks 11.400 üzerinde kalma çabasıyla aslında 11.500'e doğru bir tepki verdi ama bu hareketin sınırlı kaldığını takip ettik ve günü yaklaşık %0.09'luk bir yükselişle 11.368 puandan tamamladı. Aslında burada kritik nokta olarak 11.400 üzerinde kalıcılığın sağlanması ilk etapta kısa vadeli olarak takip edeceğimiz nokta. Eğer bu gerçekleşirse, bugünkü haftalık kapanışta da bunu görebilirsek 11.500 ve 11.600 kısa vadeli yine hedef olarak takip edilecek noktalar. Burada tabii kısa vadeli bir düzeltme süreci geçiriyoruz. Çünkü ard arda 8 günlük bir yükseliş söz konusuydu. Dolayısıyla bu tarz geri çekilmeler aslında piyasa açısından çok doğal. Burada önemli olarak takip etmemiz gereken bölge aslında eski zirve olan 11.250 bölgesi. Eski direnç, zorlandığımız direnç olan. Bu orada şu an 11.250 bölgesi ana destek konumunda diyebilirim. Burada 11.600'lerde test edilen bu yeni TL zirvenin aslında ardından başlayan bu düzeltme eğilimi dün de yine dalgalı hareketlerle devam etti. 11.250 bölgesini aslında özetle takip ediyoruz diyebilirim. Bu seviyenin aslında dolar bazındaki analizde de yukarı yönde kırılan eski alçalan trend direncinin bulunduğu 273 dolarla uyumlu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 11.250 bölgesini takip ederek aslında pozisyonları koruyabiliriz. Dün de bahsetmiştim, bu son günlerdeki aslında satış baskısında regülasyon etkilerini bir miktar görüyoruz. 29 Ağustos'ta açığa satış yasağının uzatılmayacağı yönünde haberler vardı bu hafta içerisinde. Dolayısıyla bununla birlikte de öz kaynak teminat oranlarının ayarlanması ve Bugün vadeli piyasalarda Ağustos kontratının vade sonu olması aslında temel anlamda da satış baskısını bir miktar arttıran unsurlardan diyebiliriz. Bugün itibariyle aslında bu satış baskısının belki bir miktar daha devam edip bahsettiğim destek bölgesi olan 11.250'de konsolide olabileceğini düşünüyorum. Ancak önümüzdeki hafta ve önümüzdeki ay aslında gündemin epey yoğun olacağı bir ay olacak. Önümüzdeki hafta zaten enflasyonla birlikte aya hızlı bir giriş yapacağız. Dolayısıyla bu teknik anlamdaki baskıların da ortadan kalkacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla endeks tekrardan yönünü yukarıya çevirebilir. Önümüzdeki haftadan bahsettik. Önümüzdeki hafta yurt içinde enflasyon verilerini takip edeceğiz. Pazartesi günü İTO'dan İstanbul enflasyonunu, çarşamba günü ise TÜİK'in Ağustos ayı enflasyon verisi açıklanacak. Tabii bu gelişmelerle birlikte aslında piyasa tekrardan Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentilerini de gündeme taşıyor olacak. Bakıyorum aslında Eylül ayına dair önümüzdeki hafta enflasyon dedik ancak Eylül ayı hem Merkez Bankası faiz kararını takip edeceğimiz, hem CHP kurultay davasını takip edeceğimiz, yine küresel tarafta da Fed'in faiz sürecini, faiz indirim sürecini takip edeceğimiz epey yoğun bir ay olacak. Bu arada çok küçük de kısa bir not vermek istiyorum. SPK'da ilk kez 6 aydan sonra ilk kez bir halka arza onay verdi. Dof Robotik 45 TL fiyattan 45 milyon adet hissesini halka arz edecek. Bu da son not olarak paylaşmak istediklerimden.
Sen bu halka arzı nasıl görüyorsun? Yani 6 ay sonra bunun gelmesi biraz piyasanın hani iyi bir modda olmasına mı bağlayalım? Çünkü bayağı bekleyen şirket var halka arzı olmak için.
Benim aklımdaki rakam 130 tane şirket halka açın kuyruğa girmiş durumda ve SPK bunlarla ince eleyip sıkı dokuyor.
Evet, bayağı bir şirket. Tam rakam ben hatırlamıyorum ama.
Halka arz süreci çok kıymetli bir, değil mi?
Çok kıymetli. Evet.
Sermaye oluşturmada finansman erişim bu kadar sıkıntılı olduğu bir yerde aldı.
Kesinlikle. Bu kadar yüksek faizin olduğu yerde.
Bir de şirketlerimizin hangileri halka açılıyor? Ben bakıyorum da işaret ettik ona, yüksek teknoloji şirketlerinin halka açılmasına bence sanki öncelik verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu da böyle bir halka arz.
Bu da böyle bir halka arzı giriş oldu.
Evet.
O açıdan devamının da böyle gelmesi konusunda ne düşünür Merve?
Evet, evet.
Bu aslında pozitif bir gelişme. SPK'nın açığa satış yasağının da uzamayacağı yönünde haberlerin ardından bunun gelmesi piyasa işleyişinin bir miktar artık rayına girmeye başladığını gösteren, normalleşme sürecinin Borsa İstanbul'da da vuku bulmaya başladığını gösteren bir gelişme olarak ben yorumluyorum. Özellikle uzun zamandan beri halka arz görmemiştik 6 aydan, Şubat'tan beri yanlış hatırlamıyorsam. Ben de yaklaşık %50'ye yakın bir halka arz onayının SPK'da beklediği yönünde haberler okumuştum en son. Dolayısıyla hem de teknoloji şirketi olması da bence bir miktar pozitif. Yaşadığımız konjonktürde bu tarz şirketlerin de önceliklendirilmesi bence pozitif bir gelişme. Burada tabii ki halka arz süreci, işte daha sonrasındaki o süreç sonrası şirketin, hissenin değeri, fiyatlamaları bence önümüzdeki günlerde çok daha anlamlı olacaktır bunu yorumlamak açısından.
Peki. Merve, var mı ekstra bir soru yok.
Çok yok. Yok.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi hafta sonları Merve.